Ellezîne âmenû. Onlar iman edenler ve kânû yettekûn ve korunup sakınanlar. Allah'ın velileri bunlar. Velayetin iki şartı vardır. İman ve takva. Her kim mümin ve muttaki ise Allah'ın velisidir. Sonra Allah'a olan velayetinin derecesi, derecesi, Allah'a olan yakınlığının, dostluğunun derecesi, imanının ve takvasının derecesine göre yükselir veya alçalır, artar veya azalır. İman ehl-i sünnet vel cemaat itikadına göre artan ve eksilen bir şey değil mi? Evet, iman nasıl artan ve eksilen bir şeyse takva da artan ve eksilen bir şeydir. Velayet de artan ve eksilen bir şeydir. Fakat şurası muhakkak ki kendisinde iman ve takva bulunan herkes Allah'ın velileridir. Bundan daha özel bütün müminler Allah'ın velileri. Çünkü iman etmeyle beraber bunlar takvanın aslını gerçekleştirmişler. İman takva değil mi? İman etmeyle kişi kendisini Allah'ın öfkesinden korumuş olmuyor mu? Evet. Allahu veliyyullezine amenu. Allah iman edenlerin velisi. Onların dostu. Sonra onların bu velayetleri imanları arttıkça, takvaları arttıkça artar. Eksildikçe eksilir. Fakat şurası muhakkak ki bütün müminler Allah'ın velileri.